İnsanoğlunun organ naklini yaptığı ilk tarih hayretlere düşürecek kadar eskidir. Milattan önce ikinci yüzyıl. İşte o tarihte Hindistan'da yaşayan Sushruta adındaki bir Hintli artık kullanılmayan Hint dili olan Sanskritçe bir kitap yazmıştı. Bu muhteşem eserde burun ve deri nakillerinden ve çeşitli organ nakillerinin nasıl yapılması gerektiğinden bahsedilmekteydi. E tabii ten renginin koyuluğuna göre ait olduğu toplumsal sınıfın yani kastın belirlendiği Hindistan'da deri nakli son derece önemliydi. Fakat bu çağda bu kadar ileri derecede tıp bilgisine nasıl ulaşıldıysa bugün dahi anlaşılamamıştır. Daha sonra bu kitabın orijinali Indiana Jones'u aratmayacak şekilde bin sekiz yüz doksanda İpek Yolu'nda bir katilin izini süren İngiliz teğmen tarafından Doğu Türkistan'da mucizevi şekilde ele geçti. Milattan önce ikinci yüzyılda yazılan bu eserin bir başka dile tercümesi ise milattan sonra yedi yüz elli yıllarında Abbasilerin halifeliği zamanında Arapça yapıldı. Bu Arapça kopyanın Latince'ye çevrilmesi sayesinde Avrupa'da ilk organ naklini yapan ve plastik cerrahinin babası olarak tarihe geçen İtalyan cerrah Gaspare Tagliacozzi oldu. Koldan aldığı deriyle kulak, burun, dudak nakilleri gerçekleştiren Tagliacozzi'ye İtalyanca mucizelerin cerrahı anlamına gelen Chirurgo dei Miracoli adı takıldı. on beşinci yüzyılda bulduğu ve adını İtalyan metodu koyduğu burun nakli Birinci Dünya Savaşı'na kadar kullanıldı. Çağdaş tıbbın ilk kalp naklini ise Güney Afrikalı Christian Barnard otuz kişilik bir ekiple Aralık bin dokuz yüz altmış yedide gerçekleştirdi. Barnard, elli beş yaşındaki bir erkek olan Louis Washkansky'ye bir trafik kazasında ölen genç bir kadının kalbini taktı. Hasta bu operasyon sonrasında on sekiz gün daha hayatta kaldı. bin dokuz yüz altmış sekizde gerçekleştirdiği başka bir operasyonda Barnard, hasta Philip Blaiberg'ün ömrüne bu defa bir yıl yedi aylık bir süre eklemeyi başardı. Yine Barnard bin dokuz yüz altmış dokuzda mucizevi derecede başarılı oldu ve Dorothy Fisher adındaki kadına taktığı kalple hasta tam yirmi dört yıl yaşayarak organ naklinin armağan edilen ikinci bir hayat anlamına geldiğini tüm dünyaya gösterdi.